Ekonomi gündemi, Paramedya TV. Ekonominin
Paramedya TV'den herkese mutlu, güzel hafta sonları diliyoruz. Türkiye'nin kredi notu Fitch'ten sonra Standard Poor's tarafından da B artıya yükseltildi. Bunun muhtemel sonuçlarını ve tasarruf sahipleri açısından yatırımın muhtemel yönünü konuşacağız. Kiminle? Remzi Özdemir ile. Remzi abi merhaba, nasılsın?
Merhaba, teşekkür ediyorum hocam. Evet, kredi notumuz yükseldi. Bazı kişilerde ulusal bayram havası var. Ama kimse sorgulamıyor. Biz neden bu hale geldik? Neden yani diplerdeyiz? Neden halen daha kredi notumuz yatırım yapılabilir seviyemiz çöpün biraz daha üzerine geldi diye seviniyoruz? Bunu kimse sorgulamıyor. Ama işte bir umuttur. Aslında hocam bu beklenen bir şeydi. Uzun süredir bekleniyordu bunun olacağı. Tabii ki önemli olan bunun bize nasıl yansıyacağı. Yani biz iç piyasada evet büyük bir ihtimalle borsada bir hareket olacak. Dolarda hafif bir gevşeme olacak. Hafif diyorum çünkü kimse dolarda çok da büyük bir düşüş beklemesin. Yani böyle 30'un altına gelecek, şu olacak, bu olacak değil. Yani bu dövizde bu kadar büyük sert hareketi yapabilecek bir gelişme değil. Önce onu anlamaları lazım. Çünkü bana dünden bu yana hocam sürekli aynı şey geliyor. Dolar 30 liranın altına gerileyecek mi? Hayır. Nasıl seçimden önce doların 40 lira olmayacağını söylüyorsak şimdi de doların 30 liranın altına gelme olasılığı yok. Neden yok? Çünkü eğer dolar biraz daha gevşerse Merkez Bankası'nın ciddi alımlarını göreceğiz. Çünkü Merkez Bankası'nın ki geçen başkanın da bir ifadesi vardı. Bundan sonra rezerv tutmaya başlayacağız dedi. Bu da şu anlama geliyor. Yani yerleşiklerin özellikle satmaya başlamasıyla birlikte ciddi anlamda bir rezerv toplamaya başlayacak. Tabii iç piyasadan toplanacak rezerv bu değirmeni ne kadar döndürür? Orası da tartışılır ama içerideki para da ciddi bir para, dönen bir para var. Çünkü halk dolarizasyona geçmiş durumda. Çok ciddi anlamda son 4-5 yıldır Türkiye'de bir dolarizasyon var had safhada. Dolar döviz tevdiat hesapları TL mevduatının çok üstünde bir durum var. İşte önemli olan hocam bu gelişmeler bana göre o yastık altındaki ve bankalardaki dolarların TL'ye geçişini sağlayacak mı? Şimdi burada ben hemen sözü sana bırakmadan kendi kişisel görüşümü anlatmak istiyorum hocam. Şimdi burada halen daha dolarizasyondan çıkma süreci zor görüyorum. Neden zor görüyorum? Burada da hocam bankaların verdiği bu TL mevduatı ki Cuma günü 53'e 52'ye kadar geriledi TL mevduatı. Yani bu mevduatla ve bu enflasyonla siz dolarizasyonu tersine çeviremezsiniz. Yani liralaşmayı sağlayamazsınız. Standard Poor's istediği kadar not arttırsın, hatta Moody's'ten de gelsin ama yine de bunu yapamazsınız. Bunu yapabilmeniz için öncelikle bu mevduat sahiplerine enflasyona yakın en azından bir getiri sunmak zorundasınız. Bakın hocam, enflasyon %70 çıktı, 69 küsür ama 70, bunun Türkçesi 70 ki TÜİK'e göre. Şimdi bugün ben paramı bir 32 günlük vadeyle yatırıyor insanlar. Eğer götürüp bankaya bırakalım onu 60'la dahi yatırsam, yani 60 faiz yok ama 60 diyelim, 60'la dahi yatırsam 10-12 puanlık bir reel zararım oluyor hocam. Yani param enflasyon karşısında eriyor. İşte bu nedenle bunların işi zor. Ya direktmen faizleri yükseltecekler ya da banka mevduatlarının yükselmesini sağlayacaklar. Şimdi banka mevduatını nasıl yükseltecekler? Bana göre bu konuda yapabilecekleri bir şey yok. Yani bankanın beynine silah dayayıp da illa vatandaşın mevduatına 60-65 ver diyemez. Çünkü bankanın bir görevi var. Geçen gün siz de bankaları incelediğiniz zaman çok dikkat çekici bir şey vardı hocam sizin yazılarınızda. Bankalar artık TL mevduat kredi makasında zarar etmeye başladı. Yani bankalar eğer yine sizin orada yakaladığınız çok güzel bir şey var. Bu arada izleyicilerimize öneriyorum. Soner Hocam'ın bu banka bilançolarını incelemeleri gerekiyor mutlaka. Hele borsacıların daha çok ciddi incelemesi lazım. Yani bankanın esas görevi TL'yi alıp TL olarak satmasının o makasında bankalar artık para kazanmıyor. Siz bu şartlar altında bankalara nasıl daha yüksek mevduat ver dersiniz? Veremeyecek banka. Dolayısıyla burada bir kısır döngü başlıyor. Peki dolar...
Remzi abi Mayıs ayında Merkez Bankası'ndan artık konuşabiliriz herhalde. Çünkü biz şunu seninle söyledik. Nisan ayında 750 baz puan yapsaydı bu defteri tamamen kapayabilirdi dedik. Bu fırsatı kaçırdı. Mayıs ayında faiz arttırımı çanları çalıyor mu? Remzi abi ne düşünüyorsun?
Hocam şimdi şöyle bir şey. Tabii ki Mayıs'ta aslında normalde Nisan'da yapmaları lazımdı. Tabii ki insanlar direkt dövize bakarak yorumluyor. Dolara bakarak yorumlamak yanlış. Neden yanlış? Çünkü siz likiditeyi ciddi anlamda kıstınız. Doları bir makasla sıkıştırıyorsunuz ciddi anlamda. Burada yapılacak bir şey yok. Tabii bunu enflasyonla mücadele adı altında yapıyorlar. Yani bakın tırnak içerisinde söylüyorum.
şu an Merkez Bankası'nın dövizde yaptığı o kontrollü yükseliş ya da kontrol altında tutmasını Nebati dönemi ya da Berat Albayrak dönemiyle karıştırmamak gerekiyor. O dönemde direkt dolar yakıldı. Yani yurt dışına kaçan yatırımcıya dolar verildi. Yeter ki yüksekten almasınlar diye. Orası bambaşka. Ama şu anda bu kontrolü enflasyon adına yapıyorlar. Çünkü eğer doları tutarlarsa ciddi anlamda, tabii bu arada dolar tek başına gitmiyor hocam. Bir de ücret ve artışlar var ki mesela asgari ücrette artış bekleyen emekliler, bunlar boşuna bekliyorlar. Yani bu kadar kararlı bir iktidar, bu kadar dolara baskı yapan bir iktidar kalkıp da bu saatten sonra 17 bin olan asgari ücreti 23-25 yapmaz. Bunu bilin. Ya da emekliye, ya emekli çok ezildi, biz bunun maaşını 20 bin lira yapalım demez.
Ki Remzi abi şunu da söyleyelim, artık ellerinde çok büyük bir mazeret de var. Hizmet enflasyonu %4'e yapıştı, düşmüyor. Dolayısıyla hizmet enflasyonu da zamla ilişkilendirdikleri için doğal olarak artık ellerinde çok büyük bir gerekçe mazeretleri de var yapmamak için.
Hocam aslında bakın asgari ücret bana göre yanlış bir şey. Çünkü asgari ücret artık Türkiye'de ortalama normal bir ücret olmaya başladı. Yani neredeyse utanmasalar doktora bile asgari ücret verecekler ki özellikle yeni mezun diş hekimlerine özel hastanelerin asgari ücretle başlattığını görüyoruz. Yani bu kadar kötü bir olay oldu. Yani asgari ücret herhalde bu kadar kaderimiz olmamıştı hocam. İşte böyle bir problemimiz var. Ama Merkez Bankası Mayıs'ta faiz arttırır mı? Aslında arttırması gerekiyor ciddi anlamda. Çünkü faiz Haziran'dan, pardon, enflasyon Haziran 2023'te galiba bir hafif gerilemeye başlamış. Ama asıl baz etkisini Temmuz ve Ağustos'ta göreceğiz hocam ciddi. Çünkü o dönemde %9'luk bir yükselişler vardı. Yani direktmen düşecekti. Ama bu Nisan ayı enflasyonu biraz Merkez Bankası'nın o 36-40 bandı hedefini biraz şaşırttı bence. Olmayacak gibi. Tabii ki bir de Mayıs ayı enflasyonu var. Şu anda ne olacağını bilemiyoruz ama biraz faiz artışı şart gibi hocam. Aslında inat ediyorlar. Halen NAS politikasını devam ettiriyorlar. Yani şu faizi baştan arttırsa hocam bugün Türkiye rahata ermiş olacaktı. Ama yapmıyor hocam. Bu arada sizi de tebrik ediyorum. Sizinle bir süre önce yaptığımız yayınlarda tahvil, tahvil, tahvil demiştik. Enteresan bir şekilde evet hocam HSBC, TEB, daha birçok uluslararası bankalar Türk tahvillerini önermeye başladılar. Enteresan bir şekilde biz bunu aylar öncesinden başlamıştık. Ben sadece şunu sormak istiyorum hocam.
Tahvilde doğru zaman ne zaman hocam? İşte bize onu bir anlatmanızı rica ediyorum.
Şimdi Remzi abi hemen hemen cevabı vereyim. Bir kere bu not arttırımını ben Sasa'ya benzetiyorum. Hani Sasa bir sene önce 56 liraydı. <laughs> Şimdi 36'dan 40'a gidince Sasa artıyor dedik ya. Bu not arttırımının bundan farkı yok. Bizi izleyenler bilsin, bir kere bu kredi notu borç verenleri ilgilendiren bir derece. Yani emekliyi, asgari ücreti, etin fiyatını bunlarla ilgilenmiyor. Diyor ki bu kredi notu 100 lira ülkeye borç verdim mi 100 lirayı faiziyle bana zamanında ödeyebilme kabiliyeti nedir? Buna bakıyor. Dönüyor. Yüksek
Hocam sözünüzü kestim ama anladığım kadarıyla Moody's'in bu not arttırımında ödemeler dengesi etkili oldu. Doğru mu hocam?
Standard Poor's, Moody's geriden geliyor.
Ha, pardon, Standard Poor's, evet.
Tabii ki ödemeler dengesi etkili oldu. Bir de şunu mutlaka söyleyelim. Kur riskinin azaldığına da inandılar. Ama bakın bizim olduğumuz yer yüksek spekülatif kısım Remzi abi. Bunun ortalama literatürde temerrüt olasılığı %20 ile 25 arasıdır. Çok yüksek bir rakam. Sizin yüksek spekülatif kümede B eksiden B artıya çıkmanız %5 değiştiriyor Remzi abi. Yani %20 temerrütle %25 temerrüt arasında hiçbir fark yok. Bunu neye benzetebiliriz biliyor musunuz? CDS 800'den 300'e kolay gelir ama 110'dan 80'e çok zor düşer. Herkes bizi bu şekilde baksın. Dolayısıyla bu bize şunu söylüyor. Sen ölüyordun kardeşim. Bir kemoterapi yaptın. Hafif bir hücreler, kanser hücrelerinde bir ilerleme durdu. Ben de seni öldürmüyorum, yaşayabilir diye umut veriyorum dedi. Bununla ilgili bir şey. Bu da bir başarı değil. Kimi getirse getirsin faizi arttırırdı. Asgari ücretli emekliye zam yapmazdı. Bu sonuç gelirdi. Mesele bundan sonra diyelim geçelim. Şimdi tahvil yatırımında hep ne diyoruz? Faiz en tepedeyken alacaksın. Faiz düşerken para kazanacaksın. Çünkü fiyatla faiz ters orantılıdır. O zaman sorumuz ne olmalı Remzi abi? Faiz indirimi ne zaman başlayacak? Bakınız Amerika'da faiz indirimi altılar konuşulurken 6 tane faiz indirimi, bugün Aralık'ta bir tane konuşulurken Tahvil fiyatları ne oldu? Arttı. Niye? Millet sattı. Ama bir cuma günü işsizlik verisi açıklandı, işsizlik arttı diye hemen tahvil fiyatları gene artış gösterdi, faizler azaldı. Yani herkesin konsantre olması gereken yer faiz indirimleri ne zaman başlayacak? Herkese söylüyorum. Bankaların ne dediğini falan bırakınız. Bankada bunu sizi diyen de yönlendirme. Çünkü banka sizi artık mevduatına yönlendirmek istemeyecek. Bunu bir kere bilin. Çünkü bankalar TL toplamak istemiyorlar. Mevduat faizinde düşüşü bu. İstemiyorlar. Nereye verecek? Dolayısıyla bankalar size tahvil aldırdığı zaman fonundan aldırıyorsa fon katılım payı elde edecek Remzi abi. Oradan para kazanacak. Aracılık faaliyetinden komisyon elde edecek. Oradan para kazanacak. Daha tahvil için net söylüyorum erken. Ben 10 milyar dolar, 15 milyar dolar yabancı girişi görmeden ve Merkez Bankası'nın beklenen enflasyon riskinde bir faiz artışına daha zorunlu kalacağını inanıyorken şu anda tahvile girmem ama beklerim. Çünkü yabancılar için kredi derecelendirme kuruluşları manipülatif birer araçtır. Bakın, yatırım yapılabilir seviyeye kadar daha 4 kademe var. 2 kademe arttırsa ne fark edecek Remzi abi? Hiçbir şey fark etmez. Ama o 2 kademe arttırdığı zaman ülkeye faiz indirme şansı tanır. O zaman plan ve oyun ne? Plan ve oyun şu. Eğer Türkiye'ye 10-15 milyar dolar girerse, dolarizasyon da ciddi ölçüde çözülürse, ki buradan açık herkese söyleyeyim, dolar artacak diyenlere artık bir kulağa tıkayın. Ekim'e kadar dolar artmayacak kardeşim. Ekim'den sonra konuşuruz. Ekim'e kadar artmayacak. Ekim'e kadar paranız eriyor yahu. Ya bırakın şu zıp çıktıları gerçekten ya. Yazık değil mi paranıza?
Hocam 76'yı görecek, 56'ya inecek, 48'de duracak.
Gidersin.
Böyle başlıklar atıyorlar.
Ya Remzi abi, yazık değil mi Eylül'e kadar parana? Eylül'de sinyalleri görürsün. Gerekiyorsa dolara geçersin.
Peki hocam size asıl can alıcı bir şey sormak istiyorum.
Şu tahvilde küçük bir noktayı bitireyim Remzi abi.
Şimdi tabii.
Son cevap şu. Yabancı 15 milyar dolar falan girdikten sonra bu kredi notunu arttırır. Merkez Bankası'na da faiz azaltma imkanını verir. O zaman girecekseniz ben de zaten sana söz verdim Remzi abi, Twitter'dan tahvil alın diye Tweet'i atacağım o zaman.
Peki hocam şimdi yabancı 2-3 gündür ciddi anlamda tahvil tavsiyesinde bulunuyor. 45'lerde galiba. Kaç hocam tahvil faizleri?
5 yıllıklar %33-32 ile kapandı.
2 yıl?
10 yıllıklar 29'a geldi. 2 yıllıklar da %45'te.
Ha, 45. Şimdi hocam şunu sormak istiyorum size. Bu kadar riskli bir ülkeyiz. Kur riskimiz halen var. Bence bastırdıkça da bir risk oluşuyor. Yabancı faiz indirimine oynuyorsa şimdi niye gelsin? Çünkü Mayıs ayı var, Haziran ayı var, Temmuz ayı var. Yani bir kere iki kafadan 3 ay Türkiye daha enflasyonu yaşayacak. Temmuz'dan sonra o %9, önceki yılın %9'larıyla birlikte baz etkisiyle düşecek. Peki neden bu riski alsın da yabancı buradan tahvile dolsun hocam? Biraz daha beklemeyecek mi? Ya da biraz yabancının buradaki hesabı nedir hocam? Yani benim mantığım almıyor.
Kesinlikle, kesinlikle bekleyecek. Şimdi bir kere bizi dinleyenlere bakın bir veri açıklandı. Bu güzel 182 milyar dolardı bizim mevduatlar içerisinde yabancı para mevduatı oranımız M2'yi belirleyen. 179 milyar dolara inmiş Remzi abi. Bu kayıtlı olanı. Döviz bürolarından da yastık altındaki dolarların çıkmaya başladığını da görüyoruz. Yeterli mi? Yeterli değil. Bunun daha da aşağılara inmesi lazım. 600 milyon dolarlık bir yabancı tahvil alımı oldu. Yeterli mi? Sana küçük bir veriyle ben bu soruyu sormak isterim. Remzi abicim, Merkez Bankası'nın bağımsız denetim raporu açıklandı UFRS'ye göre. Merkez Bankası çünkü özel bir şirkettir. Yani baktığınız zaman onda bir bilançosu vardır. Aktif büyüklüğü 2021 yılında 456 milyar dolarken şu anda 174 milyar dolar. Yani varlıkları 282 milyar dolar erimiş. Şimdi buradan herkese şunu söylüyorum. 900 milyar zarar etti diyorsunuz ya. Bu niye medyada yok kardeşim? 282 milyar varlık erimesi var. Bu ne demek Merkez Bankası'nın varlık erimesi? 282 milyar genişleme var ya. Öz sermayede de karşılığında bu kadar erime var. Biz ne tartışıyoruz? 50 milyar dolar girecek mi? Yahu bizim öyle bir para ihtiyacımız var ki Remzi abi dövize. Bak, yabancı mevduat 179 milyar dolar. Ütopik ama hepsini bozdurduğumuzu varsayalım mı? Yani her şey bozuldu. 179 var elinde. Milletin yastık altında da 200 olsun mu Remzi abi?
379. Çok güzel gittik. 12 ayda ne kadar yabancı girişi olur sence Remzi abi?
Hocam turizmi saymazsak, turizm gelirini saymazsak bana göre en fazla 20 milyar dolar gelir.
400 milyar dolar. Ya bizim sadece kısa vadeli döviz ihtiyacımız 250 milyar.
200 milyar dolar.
Bu durumdayız. Bu durumdayız. Ama dediğiniz çok doğru. Bir kere Eylül'e kadar dolarda hiçbir şey.
Çünkü turizm geliri var. Bir 30-40 milyar dolar gelecek.
Evet. Yani yaklaşık sanki bunlar Eylül'e kadar girişlerle falan bir 30-40'ı toplarlar ama tahvilde 10 milyar 15 milyar dolar yabancı girişini görmemiz çok kritik Remzi abi. Özetle şunu söyleyeyim. Dolarda bir şey beklemesinler. Tahvil için dediğinize %100 katılıyorum.
Erken.
Erken yabancının 10-15 milyar dolarını beklesinler ki Merkez Bankası bir faiz artışı daha yapmak zorunda kalabilir. Şu anda bana göre TL mevduat faizi şu anki gidişatta kesinlikle bir alternatiftir. Ciddi bir alternatiftir.
Borsa.
Borsada da şunu unutmayın. Yan kağıtlar harici yavaş yavaş BIST 30 girişleri görebiliriz. Bankalar için bir parantez içeyim. Şu an bankalar olabilecek en kötü senelerini yaşayacaklar. Bakın olabilecek en kötü senelerini. Ayrı da bir yayın yapacağız zaten Remzi abi. Birkaç bankanın bilançoyu daha bekliyoruz bunun için. Karşılaştırma yapalım diye. İş Bankası'nı bekliyoruz. Çünkü Garanti, Akbank ve Yapı Kredi açıkladılar. O dört büyükleri konuşacağız. Bankalar şu anda finansal olarak en kötü durumda. Bankalar ne zaman kar etmeye ve esas bankacılıktan para kazanmaya başlar? Tahville aynı faiz indirim sürecine girildiğinde. Bu ne demek? Borsada şu an aslında bankalar en riskli ama en ucuz kağıtlar olduğunu da bir kenara not edelim. Ama tabii borsanın da ne ihtiyacı var? Paraya, yabancı paraya ihtiyacı var. Bugüne kadarki istatistikler tahvile giren paranın %20 ila 30'unun borsaya kanalize edildiğini gösteriyor Remzi abi.
O zaman bir başka programda biraz daha detaylı konuşacağız. Ama önümüzdeki günlerde şu bankacılığı bir yapalım. Çünkü borsacıları da ilgilendiriyor hocam banka. Bankaları bir tartışalım. Hocam çok teşekkürler.
Remzi abi bir tanesin Paramedya TV klişelerden uzak yayın yapmaya devam edecek.
Sağ olun.
Abone olup bize destek vermeyi unutmayın. Saygılar, sevgiler.
Ekonomi gündemi.